Gitgide trajedi olmuş rotası bu koskoca bir şehir dolmuş rotası olmuş renkler içinde çiçekler bir günde olsun mutlu terebekler halde yaratmış Bütün acısını kozasında bırakmış Küçükken hepsini kıskanırdım Ne değişti söyleyeyim hiçbir şey Korkularını ufak ufak atıyorsun Umutlarına tek başına kalınca Herkesi yavaş yavaş tanıyorsun Pastadaki mum sayısı çoğalınca Sözlere aynı yüzler değişiyor Yarını düştüm ben o yoldan çıktım Sen neden hep aynı şeyi deniyor Konuşma sus bu oyundan bıktım Bak biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti Biri can verip dövsem bitmez diyordu bitti Yüreğim ses etmez inanır sözler şerefsiz oldu Bu yolun sonu yok ne olur söz vermesen de aşkım Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti biri can verir de olsa, bir fazla yolu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur, söz sen de aşkımın adı bırak sonucunu bilmelisin. Kısa cümlemin nefesleri dardır kalbimi kırma zoru denemelisin. Her kilidin bir anahtarı vardır, durgun yorgun daha yolun yarısı. Geride kalan birkaç duvar yarız, umutsuz olmaz, umutsuz hayatta. Her şeye rağmen bu ölü ayakta, boş ver gerekiyor ya bazen gereksiz cerep gündeminde yıllar geçsin içindeki mahzen dibine çeken acıların deminde sözler ekledim bekledim çok kimse gelmedi ve ben hep oradaydım sensiz tek bir hayalim yok diyenlerin hayali hiç olmadı saydım bak biri kollarımda duyuyor gitmem diyordu gitti bir can verip de sen bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur söz vermesen de aşkım. Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır sözler şerefsiz oldu. Bu yolun sonu yok ne olur söz verme sen de aşkım biri kollarında da